Azerbaycan askeri ve Türk askeri şehre geldi fakir. Onları hemen şehre sokmamız lazım. Bize yardımcı olacaklar. Toplamda altı kişiler ve şehrin önünde bekliyorlar fakir. üç tane Azerbaycan askeri, üç tane de Türk askeri. Hemen onları şehre alalım. Bize çok yardımcı olacaklar fakir. Şu anda şehirde koruma olmadığı için askerler gerçekten bize yardım edebilir. Haydi fakir, hemen onları şehre almamız lazım.
Askerler geldi demek ki. Tamam Kerem komiser, ben onları şehre alırım. Bana haber verdiğiniz iyi oldu. Siz de gidin şu suçluyu yakalayın artık.
Fakir, yakalayamıyoruz ki. Gerçekten yakalayamıyoruz bu suçluyu. Bu suçlu nasıl oluyorsa bizim elimizden kaçmayı başarıyor.
Kerem komiser, o suçluyu yakalayamazsanız şehrimizde hırsızlık yapacak. Lütfen yakalayın artık. Merak etmeyin Fakir Bey, ben yakalarım.
Sen hiçbir şey yapma. Fakir, şu nop polisi de at görevden ya. Sürekli suçluyu tam yakalayacağımız zaman elimizden kaçırıyoruz. Hepsi bunun yüzünden.
Nop polis, sen artık düzgün çalış. Her neyse, askerleri daha fazla bekletmeyeyim. Ben hemen şehrin kapılarını açıyorum. Arkadaşlar, Azerbaycan askeri ve Türk askeri yardımımıza geldi. Çok sağ olsunlar ya. Bize yardım edecekler. Bayağı bir yardımcı olacaklar. İşte oradalar.
Bir dakika. Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok emek verdim de. İyi seyirler.
Arkadaşlar gerçekten gelmişler. Hepsini şimdi içeri alacağım. Hiç merak etmeyin. Şu kapıları açalım. Evet, kapıları açtım. Türk askeri, Azerbaycan askeri. Hepiniz hoş geldiniz. Şehrimize hoş geldiniz.
Ne demek fakir? Şehirde durumların zor olduğunu duyduk. Hemen geldik. Şehri bundan sonra biz koruruz fakir. Korumaya falan gerek yok.
Çok sağ olun dostlarım. İyi ki geldiniz. Canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Gel şöyle sana bir sarılayım. Canım arkadaşım benim. Hoş geldiniz. Her neyse. Haydi gelin şöyle içeri girelim. Size bir kahve, çay ikram edelim. Ne dersiniz?
Olur fakir, olur. Aslında bakarsan bizim için fark etmez ya. Biz hemen göreve de başlayabiliriz.
Olur mu öyle şey? Biz misafirperveriz. Size hemen ilk önce bir çay kahve ikram edelim. Ondan sonra başlarsınız dostlarım benim. Haydi gelin dostlarım. Hemen şehrin kapılarını da kapatayım.
Fakir, artık şehrin kapılarını kapatmana gerek yok. Biz nöbet tutacağımız için hiç kimseyi şehre sokmayız, merak etme.
Canlarım benim ya. Siz iyi ki geldiniz bu şehre. Var ya, öyle kötü zamanlardan geçtik ki. Şehrimizde ne bir koruma kaldı ne de askerler. Ama siz geri döndünüz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Haydi gelin hemen girelim. İlk önce bir çay kahve içelim. Daha sonra da artık siz görevinize başlarsınız. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Şehrimizde bir de bir tane bela var. Kerem komiser onunla uğraşıyordu. İşte Kerem komiser de burada.
Ne belası fakir?
Aslında bakarsanız bir suçlu var şehrimizde. Kerem komiser, askerler geldi.
Oo, hepiniz hoş geldiniz. Türk askeri, Azerbaycan askeri. Sizi bu şehirde görmek çok güzel ya. Bize yardımcı olur musunuz lütfen ya?
Oluruz tabii, olmaz mıyız? Biz bu yüzden geldik zaten şehre, size yardımcı olmak için. Merak etmeyin, artık bu şehrin güvenliği tamamen bizden sorulur.
Gördün mü Kerem komiser, demiştim sana. Çok sağ olun dostlarım ya. Bize öyle yardımcı olacaksınız ki. Her neyse, ben şehrin kapılarını kapatmadım ama bundan sonra da kapatmaya gerek yok. Kendiniz dediniz.
Evet fakir, gerek yok. Hiç merak etmeyin. Biz şimdi hatta hemen nöbet tutmaya başlayalım. Çay, kahve falan biz hepsini içtik.
Olur mu ya öyle şey?
Yok yok fakir, olur. Biz hemen göreve başlayalım dostum. Sizin şehrinizin güvenliği daha önemli. Yani bu suçluların ne zaman şehre girmek isteyecekleri belli olmaz.
Çok sağ olun ya, çok sağ olun. Tamamdır o zaman, siz göreve başlayın. Canlarım benim, dostlarım benim. Azerbaycan askeri ve Türk askeri geldi. Evet Kerem komiser. Şimdi birkaçı nöbet tutarken istersen birkaç tane Azerbaycan askeri ve Türk askeri de sana yardım etsin.
Olur fakir ya, şu suçluyu yakalayalım artık.
Tamamdır. Bakın, şehrimizde bir suçlu var ve durmadan kaçıyor. Yakalayamıyoruz onu. Eğer ki birkaçınız bize yardım edebilirse çok iyi olur ya. Ederiz tabii fakir. Hiç merak etme dostum. Çok sağ ol Azerbaycan askeri. Çok teşekkür ederim. Evet, hangileriniz geliyor?
Fakir, bir tane Azerbaycan askeri, bir tane de Türk askeri yeter aslında. Hiç merak etme, o suçluyu yakalayacağız.
Sağ ol dostum. Tamamdır o zaman. Suçlu şehirde bir yerde. Hapisten kaçtı ve şu anda şehirde geziyor. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Size güveniyorum. Haydi bakalım. Ben artık eve gideyim o zaman. Tamam tamam. Sen güvende olursun evde. Git dostum. Sağ olun sağ olun. Ailem falan evde hep tedirgin. Sonuçta şehirde dolaşan bir suçlu var. Tamam fakir. Üzülme artık dostum. Haydi eve git. Bu işi biz halledeceğiz. Sağ ol dostum, canım benim. Evet Kerem komiser. Artık askerler size yardımcı olacak.
Tamam fakir, sen gidebilirsin artık. Evden sakın çıkma. Suçlunun ne yapacağı belli olmaz.
Tamamdır Kerem komiser. Haydi görüşürüz. Oley be. Çok mutluyum arkadaşlar. Askerler geldi şehrimize. O kadar çok mutluyum ki. Şehrimizi artık savunacaklar, koruyacaklar. Artık bu işleri benim düşünmeme gerek kalmadı. Arkadaşlar siz de askerlerin gelme şerefine bir like patlaması yaparsınız herhalde ya. Sonuçta bu güzel askerler gelmiş şehrimize. Onlar için bir like patlaması yapın da onlar da görsünler. Gösterin gücümüzü haydi arkadaşlar. Evet, ben artık eve gideyim. Az sonra suçluyu yakalayacaklar. Dışarıda çatışma falan olabilir. Arkadaşlar artık şehrimizdeki suçludan kurtulacağız. Şehrimizde bir suçlu var. Bize bir rahat vermedi ya. Her neyse. Türk askeri ve Azerbaycan askeri birlik olursa kesinlikle o suçluyu yakalarlar. Kesinlikle. Ben onlara yüzde yüz güveniyorum. Tamam, ben hemen eve gireyim.
Fakir kardeşim, fakir.
Ne oldu zengin? Ne oldu abi?
Gel fakir, gel çabuk yanıma.
Geliyorum abi.
Ne oldu acaba ya? Zengin evde misin?
Kapı açık, gel kardeşim.
Geldim abi. Ne oldu?
Fakir kardeşim, haberleri gördün mü?
Ne haberi abi? Görmedim ben bir şey.
Ben de az önce bilgisayardan haberleri okuyordum. Fakir, kötü durumlar var.
Ne oluyor abi ya? Korkutma beni.
Fakir kardeşim. Öf, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama şu virüs olaylarından dolayı. Öf öf, canım çok sıkıldı fakir.
Zengin söyle artık, söyle ya. Meraklandırma beni.
Fakir kardeşim, şu virüs olayları var ya. Ondan dolayı hapishanede bir kargaşa çıkmış. Bizim şehrin dışındaki hapishanede. Ve tüm suçlular hapishaneden kaçmış.
Olamaz. Ne diyorsun zengin? Hangi hapishane bu?
Fakir, hemen şehrin ilerisinde bir hapishane var ya, o hapishane. Tüm suçlular hapishaneden kaçmış kardeşim. Şu anda suçluların kalacak yerleri yok. Mecbur bizim şehrimize doğru hepsi yürümeye başlamış.
Olamaz. Zengin hemen şehrin kapılarını kapatalım o zaman.
Fakir, ben de öyle düşünüyorum. Yoksa bu suçlular var ya, şehrimizi yerle bir eder.
Evet abi, merak etme. Azerbaycan ve Türk askeri geldi şehrimize de.
Gerçekten mi? Ne ara geldiler?
Zengin daha yeni geldiler. Onlar bizi korur.
Ama fakir, dikkatli olsunlar söyle. Çünkü bu suçluların sayıları çok fazla.
Tamam abi, ben hemen gidiyorum. Çabuk çabuk hemen haber verelim. Askerlere haber verelim, bizi korusunlar. Nöbete başlasınlar. Olamaz ya. Şehrin içinde suçlu var. Şehrin dışından suçlular geliyor. Nedir bizim bu çektiğimiz ya, nedir? Şehrimiz bir rahat etmedi arkadaşlar. Şehrin dışındaki hapishanede bir kargaşa çıkmış ve şu anda herkes hapishaneden kaçmış. Şu anda bu şehre doğru geliyorlarmış. Hemen askerlere haber vermem lazım. Tedbirlerimizi alalım. Hiçbir suçlu bu şehre giremez. Hiçbirisi. Yoksa girerlerse bunun bedelini çok ağır öderler. Çabuk çabuk hemen askerlere haber vereyim. Askerler! Askerler!
Fakir ne oluyor?
Kerem komiser, askerler iyi dinleyin.
Fakir Bey ne oldu? Kötü bir durum mu var?
Evet, bayağı bir kötü durum var. Şehrimizin dışında bir tane hapishane vardı. Belki biliyorsunuzdur.
Evet fakir, ben biliyorum.
Kerem komiser, o hapishanedeki suçlular hapishaneden kaçmış. Virüs olaylarından dolayı hapishanede kargaşa çıkmış ve hepsi hapishaneden kaçmış.
Olamaz. Şimdi ne olacak?
Ve çoğu buraya doğru geliyormuş. O yüzden hemen nöbete başlayın. Şehrimize sokmamamız lazım onları.
Tamam tamam. Merak etmeyin Fakir Bey. Siz artık evinize girin. Şehir şu anda çok tehlikeli. Şehrin içinde de bir suçlu var zaten.
Merak etmeyin. Şehrin içindeki suçluyu biz artık Nop'la beraber yakalarız. Askerler dışarıdan gelecek suçlularla ilgilensinler.
Tamamdır. Duydunuz değil mi?
Evet Fakir Bey, duyduk. Hiç merak etmeyin.
Güzel güzel. Ben de eve gidiyorum. Sığınakta falan saklanırız artık. Haydi görüşürüz. Olamaz ya, olamaz. Bu suçlularla nasıl uğraşacağız biz şimdi ya? Arkadaşlar çok fazla sayıda suçlu var. Çok fazla.
Taktikleriniz nelerdir? Plan falan var mı arkadaşlar? Aklınızdaki planları lütfen yorumlara yazın. Eğer ki güzel planlar yazarsanız onları uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu suçlularla nasıl baş edebiliriz? Dışarıdan suçlular geliyor ve ne yapacağımızı şu anda bilmiyorum ya. Her neyse askerler bunu başarır. İnanıyorum onlara. Türk askeri neyi başaramadı ki? Azerbaycan askeri neyi başaramadı ki? Şu ana kadar her şeyi başardılar. Eminim ki bundan sonra da başarırlar. Çabuk çabuk biz artık evlere gidelim. Arkadaşlar eğer ki o suçlular şehre girmeyi başarırsa var ya, şehrimizi yağmalarlar, her yeri yıkarlar. Zengine de haber vereyim de. Bir yerde saklanalım. Zengin abi, askerlere haber verdim ama bir yerde saklanmamız lazım.
Tamam fakir, sen git çocuklara da haber ver. Hemen bizim gizli yeraltı şehrimizde saklanalım.
Tamamdır abi. Haydi sen de Rüzgar'a falan haber ver. Hemen gizli yeraltı şehrine gidiyoruz saklanmaya. Askerler umarım şu suçlularla baş edebilir.